Merhaba arkadaşlar. Bugün Hira'ya almış olduğumuz karne hediyelerini göstereceğiz. Açabilirsin Hira.
Zaten açık ki.
Biz bu oyuncağı çok sevdik ama.
Ben niye kaşığı aldım?
Bak böyle bir tane şeyi var. Ee, neydi bu?
Tahta gibi
Tahta.
ters tuttum bıçağımı.
İçini gösterebilir misin salatalığın? Bu şekilde yapışkanlı yapmışlar. Bıçağı ortadan vurduğun zaman sanki kesiliyor gibi oluyor. <laughs> Eğlenceli bir oyuncak. Biz çok sevdik. Hangisini kesiyorsun şimdi?
Soğan.
Evet, soğanı kesiyoruz.
Kesemiyorum bence.
Evet. Şimdi
Mısır.
mısır. Şimdi
Biber.
evet, biberimizi de ikiye bölelim.
Biberi nasıl keseceğim ya? Baba baba biberi kesemedim.
Bir daha dene, yaparsın sen. Tamam. Bak yaparsın demiştik.
Biberimiz yere düştü. Daha şuraya koy. Ha.
Ne?
Şimdi armut.
Armut. Armut.
Ama oyuncağı çok sevdik biz. Çok eğlenceli.
Domates.
Domatesi de ikiye bölüyoruz.
Duruyorlar baba ya tövbe bismillah. Kurban kesiyorum sanki. Çat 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 götürüyor. Çat çat.
Üzüm.
Olsun.
Bir tane daha kaldı. Neydi bu?
Biber.
Dolma biber.
Olmazsa.
Dolma biberi de kestik. Bu şekilde arkadaşlar çok sevdik biz oyuncağı. Bu şekilde bir tane de çatalı var. Kaşığı var. Doğrama tahtası var. Bu şekilde. Bıçağı var. Gayet güzel. Siz de bu oyuncaklarla oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyuncak. Biz çok sevdik.